Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha bessa minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Evet. Sünnet müdafası ve ittiba tevhidine inşallah kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. <clears throat> Sünnete uymayı emreden bazı hadisler. İbn-i Ömer radıyallahu anh'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men ragibe an sünneti feleyse minni. Kim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Abdullah bin Amr İbnül As radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurdu ki Ya Abdullah, ya Abdullah İbni Umar'in innen nase inne lena sünneten femen ahara femen ahaza biha fehuve minna ve men terakaha feleyse minna. Ey Abdullah, şüphesiz bizim bir sünnetimiz vardır. Kim ona sarılırsa bizdendir. Kim de onu terk ederse bizden değildir. Enes İbni Malik radıyallahu anh'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla ibadet etmek isteyen üç kişinin hadisini rivayet etmiştir. Onlardan biri ben gece boyunca daima namaz kılacağım dedi. Diğeri ben her gün oruç tutacağım dedi. Üçüncüleri de ben kadınlardan uzaklaşıp evlenmeyeceğim demişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Entumüllezine kultum keza ve keza amma ama vallahi inni la la akhşa akhşa akhşakum lillahi ve etkakum ve et ve etkakum lehu lakinni asumu ve uftir ve usalli ve erka'u ve arkudu ve tezevvecun nisâe femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sizler şöyle ve şöyle diyenler misiniz? Allah'a yemin olsun içinizde Allah'tan en çok korkanınız ve en takvalı olanınız benim. Lakin ben bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim. Gecenin bir kısmında namaz kılarım ve uyurum. Kadınlara da evlenirim, kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Bugün İslami cemaatlerin çoğu başlarını öncelikle sünnete doğru çevirmiyorlar. Sünnetin dindeki anlamı fakihlerin tarifine göre daha geniş ve daha kapsamlıdır. Zira fakihler sünnet kelimesini farz ve sünnet diyerek Müslümana farz olmayan ibadetler anlamında kullanırlar. Lakin sünnetin dindeki anlamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı beyan, beyan, tefsir ve tatbik etmede takip ettiği yol, menhec ve gidişat demektir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyurmuştur. Burada sünnetten yüz çevirmekle kastedilen sabah namazının sünneti yahut öğle namazının farzından önceki sonra sünnet namazlar veya diğer ratibe sünnetler değildir. Hadiste kastedilen şey ancak Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ümmete Kur'an açıklama olarak getirdiği sünnet ve yoldur. İki şey bu manaya destekler. Bunlardan birincisi hadisin varid oluş sebebiyle ilgilidir. Diğeri ise farzları yerine getirmeye devam eden ve haramlardan kaçınan kimsenin inşallah cennetlik olacağına dair ümmetin ittifakıdır. Nitekim Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Bir adam dedi ki ey Allah Resulü, eğer beş vakit namaz kılar, Ramazan orucunu tutar, helali helal, haramı da haram sayarsam ne dersin? Cennete girer miyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, eğer beş vakit namaz kılar, Ramazan orucunu tutar, helali helal ve haramı haram sayarsan sen cennetliklerdensin. Bunu da e, Müslim rivayet etmiş. Öyleyse burada fakihlerin ıstılahında sünnet dedikleri gibi farzlar dışında kalan ibadetler ve terk edildiğinde sahibi cennete girmekten engellemeyen sünnetin kastedilmesi söz konusu değildir. Burada kastedilen sünnet dini anlamdaki sünnettir ve onun terk edilmesi aynı zamanda müminlerin yolu olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan yüz çevirmektir. Hadisin söyleniş sebebine gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üç sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ibadeti hakkında sordular. Kendilerine bu haber gelince, verilince onu azımsadılar. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, ibadetini az buldular. Zihinlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulların en çok ibadet edeni olduğunu tasarruf etmişlerdi ve bu düşünceye nispetle söylenenleri az gördüler.
Şüphe yok ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların en çok ibadet edeni idi. Lakin ibadet, ibadetleri çokça yapmak değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile e, gelenlerle e, yetinmektir. Onların zihinlerinde tasarruf ettikleri şey ise abartı üzerine kurulu idi. Bu yüzden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ibadetini az gördüler. Sanki onlar bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bir kusur gibi düşündüler. Bunun üzerine sahip oldukları düşüncenin batıl olduğunu gösteren gerçekler getirdiler. Onlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ibadetini azımsadıkları zaman şöyle dediler. O Allah'ın Resulüdür. Allah onun geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamıştır. Sanki onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den e, neden kendisini fazla yormuyor, ibadete, ibadete çokça gayret etmiyor demek ister gibiydiler. Halbuki o Allah Azze ve Celle'nin şöyle buyurduğu hedefe ulaşmıştır. Allah'ın senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarının bağışlaması, senin üzerindeki nimetini tamamlaması ve seni dosdoğru e, yola hidayet etmesi için sana apaçık bir fetih vardır. Evet. O halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamıştır. Bu sahabelere göre burada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in gece boyunca namaz kılmasını, gündüzleri oruçlu, oruçlu geçirmesini ve kadınlardan e, tamamen uzaklaşmasını gerektirecek bir sebep yoktur. Bu yüzden onlar kendilerini döndüre, döndüler ve şöyle düşündüler. Bize gelince Allah'ın bağışlamasına ulaşmış değiliz. Bizim Allah Azze ve Celle'ye ibadette daha fazla çalışmamız lazım. Umulur ki Allah bizi de bağışlar. Böylece kendi kendilerine söz verdiler. Birinci, birisi ben uyumayacağım ve gece boyunca namaz kılacağım dedi. İkincisi ben iftar etmeksizin her gün oruç tutacağım dedi. Üçüncüsü de ben kadınlarla evlenmeyeceğim dedi. Bu şekilde söz vererek ayrıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelince minbere çıkarak insanlara hutbe verdi ve şöyle buyurdu. Şöyle veya şöyle diyen kimselere ne oluyor? Her birinin sözlerini tekrar etti. Şu iftar etmeksizin her gün oruç tutacağım diyor. Diğeri uyumaksızın gece boyu namaz kılacağım diyor. Öteki de kadınlarla evlenmeyeceğim diyor. Allah'a yemin olsun ki içinizde Allah'tan en çok korkanınız ve en takvalı olanınız benim. Lakin ben bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim. Gecenin bir kısmında namazı kılarım ve uyurum da. Kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Evet.
Hadisin varid olma sebebi budur. Yani bu hadisin manası Allah'a kulluk ve ona yakınlık sağlamak için benim Allah'a ibadet için yapmadığım bir şey yapan, bu konuda benim yolumdan ve menhecimden yüz çeviren benden değildir demektir. Şayet bir kimse hiç gece namazı kılmasa, Ramazan ayı dışında hiç oruç tutmasa, hadisin şahitliğiyle ve o kimse cennetliklerden olmayı hak edebilir. Onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti terk etti denilmez. Lakin şayet Ramazan orucu ile beraber dini sahibinin oruç tutulmasını yasaklamadığı diğer günlerde de oruç tutarsa, sonra senenin tamamında bütün gece boyunca namaz kılarsa, bu kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden yüz çevirmiş olur. Bu yüzden farzlarla yetinen kimse ile taat ve ibadette fazlalık olduğu zannıyla sünnete gelenlerin, sünnette gelenlerin üzerine çıkan kimsenin bu iki durumu farklıdır. Hakikatte bu ikincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in menhecine ve siretine muhalefet etmiştir. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste şöyle buyurmuştur. Kim şu emrimizde ondan olmayan bir yenilik çıkarırsa red olunur. Evet. Mücahit şöyle demiştir. Ben ve Yahya bin el-Ca'de e, Ensardan bir sahabenin yanına girdik. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Abdülmuttalip oğullarının azatlılarından birinden bahsedildi. Ve onun geceler namazla, gündüzler oruçla geçirdiği söylendi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Lakin ben hem uyurum hem namaz kılarım. Bazı günler oruç tutar, bazı günler tutmam. Kim buna e, bana uyarsa o bendendir. Kim de sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Her amelin bir çokluğu, bir e, coşkulu dönemi ve sonra duraklama dönemi vardır. Kimin duraklaması bid'ate doğru olursa o sapmıştır. Kimin duraklaması da sünnete doğru olursa o hidayet üzerinedir. Evet. İbn Amr radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendi havanız, e, hevanız, arzu ve istekleriniz benim getirdiğime uymadıkça iman etmiş olamazsınız. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size onlardan sonra sapıtmayacağınız iki şey bıraktım. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Bu iki havuz akıncaya kadar ayrılmadan gelecektir. İbn Abbas radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey insanlar, muhakkak ki ben aranızda kendisine sarıldığınız takdirde asla sapıtmayacağınız Allah'ın kitabını ve Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bıraktım. Enes radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aranızda tutunduğunuz takdirde asla sapmayacağınız Allah'ın kitabını ve Nebisinin sünnetini bıraktım.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği hastalığında yanımıza çıka geldi. Biz sabah namazındaydık ve Ebu Bekir radıyallahu anh geri çekilmek istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona yerinde kalmasına işaret etti ve etti ve insanlara insanlarla beraber namazı kıldı. Namaz bitince hamdü sena ederek şöyle buyurdu. Ey insanlar, muhakkak ki ben aranızda iki ağırlık bıraktım. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Kur'an'ı sünnetim ile konuşturun. Gelişi güzel davranmayın. Zira bu ikisini tutunduğunuz sürece gözleriniz kör olmaz, ayaklarınız kaymaz ve elleriniz geri kalmaz. Ee, Amr bin Avf el-Muzeni rahimallah şey radıyallahu anh'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aranızda sarıldığınız takdirde asla sapıtmayacağınız iki şey bıraktım. Allah'ın kitabı ve Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Ka'b İbni Ucra radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in veda hacında şöyle buyurdu. Ey insanlar, muhakkak ki ben havzda sulayacağım. Ee, e, sulayıcınız olacağım. Aranızda kendisine tutunduğunuz takdirde asla sapıtmayacağınız Allah'ın kitabını ve Nebisinin sünnetini bıraktım. Urva İbni Zübeyir rahimahullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in veda hacında şöyle buyurdu. Ey insanlar, size ne söylüyorsam onu yapın. Zira bilmiyorum, belki de bu yılımdan sonra sizinle burada karşılaşamam. Sözümü dinleyin ey insanlar, muhakkak ben aranızda kendisine sarıldığınız takdirde asla sapıtmayacağınız Allah'ın kitabını ve Nebisinin sünnetini bırakıyorum. Musa bin Ukbe'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in veda hacında şöyle buyurdu. Apaçık olan Allah'ın kitabı ve Nebisinin sünnetinden sonra asla sapıtmazsınız. Evet. Abdullah bin Firuz el-Deylemi rahimullah dedi ki, bana ulaştığına göre dinin elden gidiş sünnetin terkiyle başlar. Dinin elden gidişi sünnetin terkiyle başlar. Bir halatın iplik iplik ortadan kalkması gibi din de sünnetlerin bir bir terkiyle ortadan kalkar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a andolsun ki devenin kaçıp gitmesi gibi Allah'tan kaçıp giden hariç hepiniz cennete gireceksiniz. Dediler ki ey Allah Resulü, cennete girmekten imtina eden kimdir buyurdu ki kim bana itaat eder, sünnetime boyun eğerse cennete girer. Kim de bana isyan ederse, sünnetimi bırakırsa hakikaten o cennete girmekten imtina etmiştir. Evet.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir konuyu size emredip yasaklamadığım sürece siz de beni kendi halime bırakınız. Sizden önceki ümmetleri çok sual sormaları ve peygamberine karşı münakaşaya dalmaları helak etti. Size herhangi bir şeyi yasakladığım zaman ondan kesinlikle sakınınız. Bir şeyi emrettiğimde onu gücünüz yettiği ölçüde yerine getiriniz. Ebu Necih el-İrbaz e, İbn-i Sariye radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize çok tesirli bir öğüt verdi. Bu öğütten dolayı kalpler ürperdi, gözler yaşardı. Bizler, ey Allah'ın Resulü, bu öğüt sanki ayrılmak üzere olan birinin öğüdüne benziyor. Ee, öğüdüne benziyor. Bari bize bir tavsiyede bulun dedi ki bunun üzerine Usikum bittakva bittakvallah ve's-sem'i ve't-ta'a ve in abden habeşiyen mucad mucedda'an fe innehu men ya'işe minkum feseyara ihtilafen kesiren fealeykum bisunneti ve sünnetil hulefâ'ir râşidînel mehdiyyin fetemessekû biha ve addu aleyha bin nevaciz ve iyyakum ve muhdesatil umur fe inne kulle muhdesetin bid'atun ve kulle bid'atin dalale. Size Allah'tan sakınmanızı, başınıza bir Habeşli köle bile emir olsa onu dinleyip itaat etmenizi tavsiye ederim. Benden sonra yaşayacak olanlarınız pek çok ihtilaflar görecekler. O zaman sizin üzerinize gerekli olan benim sünnetime ve doğru yolda olan raşid halifelerimin sünnetine sarılmanızdır. Ona sımsıkı sarılınız. Sonradan ortaya çıkarılmış işlerden şiddetle kaçınınız. Çünkü her bid'at sapıklıktır buyurdu. Bunu da e, Ahmet, Tirmizi, İbn-i Mace, Darimi, Bezzar, Taberani, İbn-i Hibban ve Hakim rivayet etmişlerdir. Allah hepsinden razı olsun. Ee, Evet, sünnete e, tabi olmanın e, hakkındaki hadisler bunlar e, ve daha ziyadeleri muhakkak vardır. E, O yüzden Resulullah'ın tavsiyesine uymak ve Resulullah'ın yaşadığı gibi yaşamak e, ve e, sünnetlere sıkı sıkıya sarılmak lazım. Evet. Kur'an bize yeter deyip de sünnetleri bir kenara atmak, dini yıkmak demektir. Allah bizi bu şerden muhafaza buyurdu, buyursun. Evet, inşallah bu kadar e, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.